Çok rahat oturuyor. Kadınlar bu konudan çok rahatsız. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya ah benim canlarım, ya çocuklar o kadar rahatsızlar ki. Yani bak adı konmamış bir facia yaşanıyor. Adam bacağına ayırıyor. Yani bu çok büyük terbiyesizlik. Çok büyük bir saygısızlık. Mesela genç kızın üstüne yatıyor böyle. Çocuk şimdi ayağa kalksa orada ezilecek, rahatsız olacak.
Evet.
Ya adama toparlan dese adam ters, aksi anormal birisi olduğu belli. Yani çünkü zaten yapmaması gerekiyor. Mesela çocuk kenara çekiliyor, daha hala üstüne yatıyor. Orada vatandaşların uyarması lazım. Ya kulağına eğilip değil mi kardeşim biraz daha derli toplu otursan yakışık alır diye, değil mi? Böyle özellikle mesela böyle tipler çekinirler.
Tabii.
Mesela bu benim kız kardeşim dese birden sahip çık ya, o benim kız kardeşim biraz rahatsız oluyor. Yani biraz derli toplu otursan güzel olur diyebilir.
İnşallah.
Veyahut yani rahatsız olduğunu tespit edip ona da hissettirebilir. Ama bir tek kişinin üstüne bırakmamak lazım bunu. Yani herkes bunu desteklemesi lazım. Mesela bir kişi bunu söylediğinde herkes evet doğru söylüyorsun, hakikaten yakışık almıyor, ayıp oluyor falan dese hangi birine başlasın hemen toparlanır.
Tabii.
Yani tek bırakmayın, uyaran insanlar tek bırakmak o doğru olmaz.